Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size çok güzel ve kolay bir deney göstereceğim. Küçük çocuklar buna bayılıyor. Harika bir deney. Başka bir şey demiyorum. Şimdi malzemeleri hep birlikte görelim isterseniz. Köpük sabunumuz var. Hunimiz var. Siz suyu iyi dökerseniz derseniz buna gerek duymayabilirsiniz. Kürdanımız var burada. Bir tane şırınganın şöyle uç kısmı, arkasını da alabilirsiniz isterseniz. Ama ona kesinlikle ihtiyacımız yok. Şöyle ince bir hortumumuz var. Bir adet pet şişemiz var. Ve suyumuz var arkadaşlar. Şimdi pet şişemiz burada gördüğünüz gibi. Kürdanımızı alıyoruz. Burada küçük çocuklar büyüklerden yardım isteyebilirse sevinirim. Şöyle biraz yukarılardan deliyoruz. Deldik. Bunu istediğiniz bir nesneyle açtırabilirsiniz. Mesela kalem kullanarak açtırayım ben. Gördüğünüz gibi delik bayağı büyüdü. Çekiyorum. Sonra buraya hortumumuzu yerleştiriyoruz. Şöyle azıcık içine girsin. Sonracığına çok güzel bir kısma geldik arkadaşlar. Hunimizi koyuyoruz. Suyumuzu alıyoruz, döküyoruz. Bakın burada su akacak arkadaşlar. Bunun için hortumu yukarıda tutun. Şöyle birazcık fazla su olursa zaten kendisi boşaltıyor. Onun için arkadaşlar ben tepsi kullandım. Şöyle fazla suyumuz gitsin. Evet, burada fazla suyumuz süzüldü arkadaşlar. Bunun için birazcık ıslak bir deney. Bunun için birazcık anneler kızıyor ama gerçekten çok eğlenceli bir. Onun için de bakın ben de tepsi kullandım arkadaşlar. Siz de buna dikkat edin. Sonra tepsimizden alıyoruz. Şöyle bir büyüğünüzden yardım alarak şunu böyle yukarıda tutmasını rica edebilirsiniz. Bakın bu da pratik yolu.
Arkadaşlar, huniyi ben huniye taktıracağım. Bakın o tutar benim yerime şu anda. Ben taktırdım arkadaşlar. Sonra yine tepsiye alacağız bu arada. Birkaç fıs köpük sabun sıkacağız. Şöyle bakın. Yavaş giden bir sabun. Az sabun yapacağız. Sabırlı duracağız. Sonra bir tık daha mı suya ihtiyaç var? Yok, hortumu daldırıyoruz. Hemen sonra üfleyelim. Anneler kızmasın, gerçekten çok güzel bir de. Bunu arkadaşlar yazın balkonda yapın. Üfleyin. Çok güzel oluyor gerçekten. Ben bu deneye bayılıyorum. Hem kısa hem basit hem de çok eğlenceli. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.